Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Tuna Akdemir hazır. Beşiktaş Antalya kampında antrenmanda. Tuna antrenmandaki detayları bize aktaracak. Söz sende.
Hünkar Mutlu teşekkürler Antalya Belek'ten. Mutlu günler diyelim. Beşiktaş'ta Belek kampı tüm hızıyla devam ediyor. Siyah beyazlılar bugün ikinci antrenmanına başladı. Ancak şunu belirtelim. İlk bölümü salonda yapıldı çalışmanın, ikinci bölümü sahada. Sahadaki çalışmaları da şimdi İbrahim Camkıran sizlere aktaracak. Ben de detayları, notları sizlerle paylaşacağım. Önce eksiklerden bahsedelim. Buraya gelip antrenmanda yer almayan tek futbolcu şu anda Rachid Ghezzal, Cezayirli futbolcu. Salonda bireysel olarak çalışıyor. Risk analizi doğrultusunda e, Rachid Ghezzal'ın sakatlık riskinden dolayı antrenmanda yer almadığını belirtelim. Eğer bir problem olursa da ilerleyen dakikalarda sağlık ekibi bunu bizlerle paylaşacak. Şu anda antrenmanda İbrahim'den rica edeyim biraz geniş gösterebilirsek iki sahada, iki yarı sahada da özel bir çalışma var. Bunu hemen sizlerle paylaşalım. Dört ayrı takım var. Beyaz, turuncu, e, pembe ve yeşil olmak üzere dört ayrı takım var ve bu takımda her takım çift kale maç yapacak. Nasıl bir çalışma olacak? Kazanan takım diğer tarafa mı geçecek yoksa taktik ağırlıklı bir çalışma mı olacak? Bunu ilerleyen dakikalarda göreceğiz. Antrenman başladığı andan itibaren. Biraz önce geldi futbolcular. Isınma hareketleri yapılmadı ama burada şu e, yanlış anlaşılmasın. Salonda yaklaşık kırk dakikadır çalışıyordu zaten siyah beyazlar. Onu da e, belirtmiş olalım. Josef ve Umut İstanbul'da. <clears throat> Onun dışında N'Koudou ve Mert'in de sakatlıkları devam ediyor. Evet, şu anda çalışma başladı ve ilk gol turuncu takımdan geldi ve bir gol sevinci de yaşandı. Temponun yüksek olduğunu söyleyelim bugünkü antrenmanda. on beş dakikalık bölüm basına açık olacak bugünkü antrenmanda. Onun da altını çizelim. Yoğun bir tempo var hem takımda hem de bizlerde, onu da söyleyelim. Ee, dün Beşiktaş Teknik Direktörü Önder Karaveli ile özel bir yayın gerçekleştirmiştik Fırat Güneyer'le birlikte. Onun dışında bugün sabah saatlerinde Sportif Direktör Ceyhun Kazancı ve Teknik Direktör Önder Karaveli önce bizlerle bir kahvaltıda bir araya geldi. Sonrasında da bir basın toplantısı düzenlendi. Ceyhun Kazancı teknik direktör arayışlarına ara verdiklerini, durdurduklarını dile getirdi. Bu da günün manşetlerinden bir tanesiydi.
Sol taraftaki maçı şu anda sevgili İbrahim Camkıran sizlere aktarıyor. Bu arada beyaz takımın hücum yaptığı kalede, yani turuncu takımın kalesinde de kaleci antrenörü Hakan Çalışkan'ın olduğunu da söyleyelim. Biraz önce iyi kurtarışlar da yaptı Hakan Hoca. Onun da altını çizelim. Hakan Hoca yine bir kurtarış yaptı Batshuayi'nin şutunda. Ama beyaz takımın hücumu devam ediyor. Hakan Hoca yeniden topu kontrol etmeyi başardı. Antrenmanlarda şunu net bir şekilde gözlemliyoruz. Önder Hoca genç futbolcuların dışında tecrübeli futbolcularla, ki bu tecrübeli futbolcular Batshuayi, Vida, Ghezzal gibi isimlerle taktik antrenmanlarda çok yakından ilgilendi. Hücum varyasyonları üzerine çok fazla bir çalışma yapıldı. Birebir olarak da golcülerle özel olarak çalıştı Önder Karaveli ama şunu net gözlemledik. Bu tecrübeli isimler zaman zaman oyunu durduruldu. Önder Karaveli bu isimlerin yanına gitti. Uyarılarda bulundu. Pozisyon üzerine konuştu. Kenan'ı görüyoruz şu anda ekranlarda. Pjanic şu anda görüntüde gördüğünüz gibi. Bu arada kaleci orada Ersin iyi bir kurtarış yaptı Pjanic'in şutunda.
Tuna, Tuna bir soru sorabilir miyiz?
Tabii ki dinliyorum Hünkar.
Ee, Batshuayi az önce Hakan Çalışkan'ın koruduğu kaleye topu gönderemedi diye bir cümle söyledin. E, dün siz çok güzel bir yayın yaptınız Fırat Günayer'le birlikte. E, Önder Hoca'ya sordunuz. Bugün Batshuayi konusu. Biz oraya kadar gidiyoruz. E, ama gol atacaklar. E, onu da çözdüğümüz zaman bir sıkıntı e, çıkmayacak minvalinde açıklamalar yapmıştı. Görüyoruz ki kaleci antrenörü Hakan Hoca'nın olduğu kaleye de Batshuayi gol kaçırmaya devam ediyor.
Hünkar, şunu söyleyelim, Hakan Hoca'yı gerçekten öyle e, çok fazla <laughs> hafife almamak lazım. Hani e, süre alabilir. E, kondisyon olarak oldukça sağlam.
Ya
Tarık Hocam çok daha iyi bilir.
Tuna, ben şöyle söyleyeyim.
E, kaleci antrenörlerinin antrenmanı çok ağırdır.
Öyle öyle şöyle söyleyeyim. Yani kilolu demek istemiyorum ama birkaç kilo verse <laughs> zorlar gibi geliyor bana sanki hoca.
Ke- kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki bu işin latife kısmı. E, öbür tarafa geçecek olursak, evet, Batshuayi özellikle Önder Hoca geldikten sonra girdiği pozisyonları değerlendirememe adına gerçekten eleştirildi. Bu da çok normal. Ama Beşiktaş adına sevindirici tarafı şu: pozisyona giren bir e, isim. Pozisyona girmeyen santrafor daha büyük sıkıntıdır.
Burada yapılan antrenmanlarda şunu gördük hocam. Tarık hocam şöyle söyleyeyim. Antrenmanlar bitti. Kenan Güven ve Batshuayi'yi bir kenara çekti Önder Hoca. Kaleye genç kaleci Emre'yi koydu. Önder Hoca tek tek pozisyonlarda vuruş olarak bu üç futbolcuyla çalıştırdı. Yalnız işin burada Beşiktaş adına iyi kısmı şu. Bu arada Batshuayi golü attı. Batshuayi golü attı. Hakan Hoca, onu da söyleyelim.
<laughs> Nihayet mi diyor?
Şu e, iyi kısmı üç futbolcu da <laughs> üç futbolcu da ekstra çalışmak için istekli.
<laughs>
Bu çok kıymetli Beşiktaş adına ve ekstra da çok fazla çalıştılar. Ekranlara da yansımıştır umarım ama e, Batshuayi antrenmanlarda iyi çalışıyor, onu söyleyelim. Önder Hoca takımın başına geçti. Dün de bahsetmişti. Bugün elli üçüncü günü. Çok fazla taktik antrenman, çok fazla hazırlık yapabilme fırsatı bulamadı. Çok yoğun bir tempo vardı. Hem ligde hem kupada hem de Süper Kupa finali anlamında. E, bu yüzden ilk kez aslında takımıyla bu kadar bir arada, ilk kez bu kadar çift antrenman, e, mental olarak hazırlık. Batshuayi şu anda topu aldı. Hakan Hoca'nın koruduğu kaleye bir golü daha var Batshuayi'nin ama itiraz var öncesinde faul olduğuna dair. Hakan Hoca da şu anda itiraz ediyor.
Ya Tuna, Tuna, Tuna bir şey söyleyeceğim.
Çok çekişmeli, çok kıran kırana bir maç olduğunu söyleyelim.
Hakan Hoca için erken mi konuştuk acaba? <laughs>
<laughs> Yok hocam, zor bir pozisyondu. Ters ayakta kaldı orada. Batshuayi'den bahsediyoruz. Tabii biz latife kısmındayız için e, önemli işler yapıyor.
Evet, biz biraz şaka yaptık.
Bu arada sol arka tarafta da bir hafif bir sakatlık var.
Tabii canım ya.
E, bir sakatlık var orada, tedavi görüyor oyuncu ama oyuna dahil oldu Serdar, genç futbolcu. E, ama oyuna dahil oldu. Ciddi bir problemi olmadığını söyleyelim. Ve sol taraftaki maç sağ taraftaki maça daha göre daha kıran kırana geçiyor. Hakan Hoca'nın kaleyi koruduğu, Batshuayi'nin golcü olduğu maç. O maçın da skorunu açıkçası merak ediyorum. Büyük ihtimalle kazanan takım, iki sahada da kazanan takım finale oynayacak gibi gözüküyor. Yenilen takımlar da yine üçüncülük için mücadele edecekler. Antalya'da Beşiktaş'ın kampındaki detayları e, günü gününe sizlerle paylaşmaya e, çalışıyoruz. E, yeni gelişmeler, yeni detayları oldukça sizlerle e, aktaracağız. Antrenman görüntüleri çok keyifli bir şekilde devam ediyor ama on beş dakikalık bölümü basına açık. E, onu da belirtmiş olalım ve sözü yeniden size bırakalım ki.
Tuna, son bir soru, bu turnuvanın muhtemelen bir ödülü vardır, onu öğren bence. Bu turnuvanın galibi bir şey alır yani, ben söyleyeyim. <laughs>
Hocam yayın biter bitmez öğreneceğim ve bunu size e, mesaj olarak göndereceğim. Programda kullanırsınız.
Tamam, tamamdır.